Herkese merhabalar. Bugün terasımızdan salatalık, domates, biber fidelerimizi göstereceğim size. İlk ekim zamanlarına ile ilgili videosunu atmıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Gerilerdedir. Şöyle göstereyim. Bu bodur çeri domatesimiz. Artık yavaş yavaş domatesler büyümeye başlamış. Bunlar çeri ve salkım karışık diktim. Şöyle göstereyim ama artık yavaş yavaş domatesler e, gördüğünüz gibi çıkmaya başladığı için e, devrilmeye başladı ağırlığından dolayı. Artık fide demeyelim de yavaş yavaş büyüme pozisyonuna şöyle göstereyim. Geçtiler. Burası da yine salkım. Şunlar çeri olacak muhtemelen. Şöyle gösterelim. Evet. Renkleri gayet güzel. Koyu bir renk. Bakın. Ve gelişim gayet iyi. Sağlıklı. Şöyle kalın bir şekilde büyüyor. Şimdi sulamayı, e, sulamayla ilgili bilgi vereyim. E, şu üç dört gündür havalar bayağı sıcak. Ama yine de sulamayı çok fazla yapmıyorum. E, iki günde bir, üç günde bir yapıyorum. E, o yüzden biraz e, kalınlaştılar. Sulamayı, yani sulamaya dikkat edin. Öyle her gün e, su verirseniz yani muhtemelen uzar ve ince, cılız bir şekilde gider. Ben o yüzden ona dikkat ettim. E, şu an gayet iyi bir şekilde bakın. Kalınlık olsun. Boy olarak da gayet iyi bir şekilde boylandılar. E, ve yani sürekli suladığınızda e, köklere de zarar vermiş oluyorsunuz. Toprak kurudukça bitki zaten kendini gösteriyor. Mesela iki gündür sulamadım. Gayet şu an gene de iyiler gördüğünüz gibi. Yapraklarda herhangi bir su belirtisi de yok. Ama e, bugün gene çok sıcak olduğu için toprağı böyle kontrol kontrol edip veriyorum. Bugün akşam biraz sulayacağım. Yani sulamaya çok dikkat edin arkadaşlar. Yani sürekli e, suladığınız zaman bitkileriniz hızlıca büyümeyecek. Yani hani e, ona dikkat edelim. Şunlar biberlerimiz. Normalde şöyle bir saksıya, bunlar altmış litrelik saksılar. Şöyle bir saksıya en fazla üç tane dikiyordum biber. Ama fazla geldiği için dört tane diktik. Yani ne kadar dikerseniz verim o kadar az oluyor. Çünkü yeriniz kısıtlı. Köklerin gideceği yer belli. Birbirlerine dolaşıyorlar. Topraktan alacağı besin miktarı da kısıtlı olduğu için <clears throat> E, belli bir boyuta kadar büyüyebiliyorlar. O yüzden çok fazla sık dikmeyin. Domateslerimizi de üçer tane diktik. Geçen sene bunlar geneli iki idi. E, bir de bu sene böyle deneyelim. E, şunları da şöyle göstereyim. Salatalıklar artık vermeye başladılar. İlk çiçeklerini topladık. Şuralardaydı. Şöyle göstereyim. Daha şurada. Bakın. Şuralarda. Şunları da toplayalım. İlk çiçeklerini alttan topladık. Boya gitsin diye. Ve şu an salatalıklarımız da e, büyümeye devam ediyor. Domateslerimizi şöyle göstereyim bakın. Bunlar salkım. Salkımlar hemen verdi. Çeriler biraz daha geç çıkacak, öyle görünüyor. Yine bunlar da çeri domateslerimiz. Sonradan ektiğimiz çeriler. Uzun sırık çeriler. Şimdi artık yavaş şöyle gördüğünüz gibi çubuklarımızı saplayıp e, fidanlarımızı bağlayacağız. Çünkü artık yan yatmaya başladılar. Büyüdükçe bakın artık domatesler büyüdükçe ağırlık veriyor. Çubuklarımızı saplayıp bağlayacağız fidelerimizi. Ve bundan sonrası artık hızlıca büyüme kalıyor. Şöyle son görsellerimi de çekeyim. Biberlerimiz. Burada üç çeşit biber var. E, sivri biber, kırmızı biber ve köy biberi olarak e, biber çeşidimiz de bu şekil. Domatesde de salkım ve çeri olarak aldım. Terasımızdaki son durum böyle. Artık çubukları sapladığımız zaman biraz şu görselliğimiz gidecek ve aralarını belli bir süre sonra açacağım büyümeye başlayınca. Çünkü hepsi birbirine girecek. Alan biraz daha boş alanım daralmış olacak. Ama e, ürünleri de rahat bir şekilde toplayacağız. Rahat bir şekilde de büyüyecekler. Terasımızdan son durumumuz böyle. Domates, salatalık, biberleri inşallah bu sene de güzel bir şekilde verim alacağız.